Son günlerde sosyal medyada merdiven inip çıkmak dizler için zararlı mıdır şeklinde bir tartışma görüyorum. Bu konuda çok farklı, hatta birbirinin tam tersi görüşler var. Ben bu konuyu bir üst seviyeye taşımak istiyorum. Dizlerinde kireçlenme olan hastalar merdiven inip çıkabilir mi? Öncelikle bilimsel çalışmalar, kılavuzlar ne diyor? Hızlıca ona bakalım. Ardından bir ortopedi hekimi olarak benim görüşüm ne, ondan bahsedeyim. Neden farklı uzman görüşleri var? Neden bazıları tamamen yasak derken bazıları evet çıkabilirsiniz diyor? Bundan yaklaşık 130 sene önce İngiliz doktor Spender diz kireçlenmesinin wear and tear, yani yıpranma ve aşınma hastalığı olduğunu söyledi. Bu yaklaşıma göre eklemler kullandıkça yıpranır, aşınır ve bozulur. Evet, bunu destekleyen birçok çalışma var. Bizler de çiftçilerde, inşaat işçilerinde, beden olarak ağır işlerde çalışanlarda diz kireçlenmesi riskinin arttığını biliyoruz. Yıpranma ve aşınma hipotezi uzun yıllar kabul görmüş olsa da son 20-25 yıldaki yeni çalışmalar bize şunu net olarak gösterdi. Hareketsizlik ve aktivite eksikliği de dizdeki kireçlenme riskini artıran bir şey. Yani tablo şöyle. Evet, aşırı ve kontrolsüz yüklenme dizlere zarar verebilir. Ama hareketsiz ve aktiviteden uzak bir yaşam tarzı da diz kireçlenmesi için ciddi bir risk faktörüdür. Güncel kılavuzlara baktığımızda merdiven inip çıkmayı yasaklanması gereken bir hareket olarak değil, korunması ve geliştirilmesi gereken bir fonksiyonel kapasite olarak görmektedirler. Hatta 2024 tarihli yeni bir çalışma merdiven inip çıkma yeteneğini tıpkı bir nabız gibi, tansiyon gibi fonksiyonel yaşam bulgusu olarak kabul etmeyi önermektedir. Ben de bir ortopedi hekimi olarak diz kireçlenmesi olan hastalarda merdiven inip çıkmayı tamamen yasaklamıyorum. Tabii ki hastadan hastaya tavsiyelerimiz ve tedavilerimiz değişebiliyor. Bazen alevlenme dönemleri olabiliyor. Ağrının arttığı, şiddetlendiği durumlar olabiliyor. Böyle durumlarda merdiven inip çıkma, yürüme, çömelme gibi hareketleri kısıtlıyoruz. Onun dışındaki dönemlerde kasların güçlü kalabilmesi için fiziksel aktiviteleri kısıtlamıyorum. Yani özetle diz kireçlenmeniz varsa ve doktorunuz tarafından özel olarak yasaklanmadıysa merdiven inip çıkmanızda herhangi bir sakınca olmayacaktır. Sağlıklı günler dilerim.